Sanatçı Güllü'nün hayatını kaybetmesinden dakikalar öncesine ait yeni görüntüler ortaya çıktı.
Korkma, Tanrım korur sevenleri.
Gültut, bilinen adıyla Güllü. Ünlü sanatçı yirmi yedi Eylül gecesi altıncı kattaki evinin penceresinden düşerek hayatını kaybetti. Düştü mü yoksa itildi mi sorusu hala gündemdeyken Güllü'nün son görüntüleri ortaya çıktı.
Korkma, Tanrım korur sevenleri.
Güllü işte o odaya girmeden hemen önce kızı Tuğyan Ülkem ve arkadaşı Sultan'la salondaydı. Televizyonda çalan şarkıya eşlik ediyordu.
İnan, inan az olur. Korkma, Tanrım korur sevenleri.
Kızı Tuğyan Ülkem de annesinin bu soruyu neden sorduğunu anlattı. Kahkahalar atıyorduk, oyun oynuyorduk. Annem neşeliydi. O cümleyi yanlış yorumlayanlar oldu ama annemin eğlenceli halidir dedi.
Ben hakkımı helal etmiyorum. Annemin de bunları konuşanlara hakkını helal etmediğine eminim.